Merhaba arkadaşlar, ben Habip Saraç, güreş antrenörüyüm. Bugün sizlere sporun insan sağlığı üzerindeki etkilerine ve faydalarından kısaca bahsetmek istiyorum. Sporun önemi günlük yaşantımızda olmazsa olmazıdır. Bağışıklık sistemimizin güçlü olması için günlük yaşantımızda spor çok önemlidir. Beslenmenin önemli olduğu kadar sporu da günlük hayatımızda yaşam tarzı haline getirmemiz şarttır. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Buradaki sağlamlık ruhen ve bedenen vücudumuzun sağlamlığıdır. Güçlü bir metabolizmanın ve e, bağışıklık sistemimizin zinde kalması için beslenmenin ne kadar önemli olduğu gibi sporun da günlük yaşantımızda çok büyük toplum sağlığı açısından faydası vardır. İçinde bulunduğumuz bu zor süreçte insanlar ruhen ve bedenen çöküntü haline gelmişlerdir. Sporu yaşam felsefesi haline getiren herkes her yerde spor yapabilir. Bu süreçte sporun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamış oluyoruz. Çağımızın hastalıklarının başında kalp, damar ve şeker hastalıkları gelmektedir. Bunlar da düzensiz beslenmeden kaynaklıdır. Düzenli ve dengeli beslenmek için yeterli miktarda protein, karbonhidrat, yağ, vitamin, mineral ve su almalıyız. Sonuç olarak bağışıklık sisteminin güçlü olması iki temel unsura bağlıdır. Bunlar spor ve beslenmedir. Evimizde geniş veya dar kapsamlı da olsa imkanlar dahilinde spor yapılabilir. Spor aletleri temin edilebilir. Bunların başında koşu bandı, kondisyon bisikleti, kardiyovasküler, kalp ve damar hastalıkları sağlığı için önemli bir etkendir. Yağ yakımını hızlandırır. Sadece kardiyo antrenmanları yeterli değildir. Evimizde vücudumuzun tüm kaslarını çalıştıracak egzersizler de vardır. Kendi vücut ağırlığımızda yapılır. Buna kalistenik antrenman denir. Kalistenik antrenmanlar yaş, kilo, cinsiyet, kas yapısı, vücut anatomisi gibi etmenlere göre değişir. Bu kadar çok teferruata giremeyiz. Bu yüzden herkesin yapabileceği hareketleri sizlere göstermeye çalışacağım. Bu hareketler çok fazla alet gerektirmeyen, gerektirmemektedir. Böylece herkesin spor yapması hedeflenmiştir.
Temel hareketler olarak sıçrama içerikli hareketler, barfix, mekik, şınav, squat, lunge, dips, plank gibi hareketlerdir. Yapılan programda her, herkes, benim önerim herkes üst ve alt antrenman diye ayrı günlerde yapılan antrenmanlardır. Bunların başındaki şınav, göğüs ve omuz bölgesindeki kaslarımızı çalıştırır. Aynı zamanda arka kol kaslarımızı da çalıştırmaktadır. Gelin birlikte bu şınavı beraber yapalım. Öncelikle sportif faaliyetlere başlamadan önce açma, germe ve esneme hareketleri yapmalıyız. Bunlar kollarımızı öne, geriye, üstte, sağ solu, yanlara, belimizi çevirerek, hafiften aşağı doğru esneyip kalkarak kendimizi şınav pozisyonuna hazırlamalıyız. Şınava ilk defa başlayan arkadaşlar için kolaydan zora doğru aşama aşama göstereceğim. Bu evinizde duvar olabilir, kapı kenarı olabilir. beş çarpı üç şeklinde yapacağız. Duvarla ayak aram bir metre olacak şekilde elimizi omuz genişliğinde duvara yaslayıp kendi vücudumuzu iterek yaptığımız şınavdır. Bundan beş çarpı üç, dört ve beş. Bunun biraz daha zoru kanepe, divan, koltuk gibi e, aparatlarda kullanılarak yapılabilir. Bu da yine aynı şekilde beş çarpı üç şeklinde. Burada biraz daha vücudumuz aşağı doluyor. Ayaklarımız bitişik. Yine vücut omuz genişliğinde, kollarımız açık. Vücut dik. Kalça yukarıya ya da çok aşağıda olmamalı. bir, iki, üç, dört, beş. Ve bu aralarda otuz saniyelik dinlenme periyotları kullanılabilir. Bunun biraz daha zoru diz üzerinde yapılan şınavdır arkadaşlar. Bu da dizimiz yerde, ayağımız yukarıda. Yine kollarımız omuz genişliğinde açık. Vücudun ileri geri gitmesi. iki, üç, dört, beş. Ve daha zor olanı dar ve geniş açıda yapılan şınavlardır.
Dar açılı şınav, vücut yine dik, elimiz kapalı. Bu genellikle göğüs ve kanat kaslarımız için etkilidir. bir, iki, üç, dört, beş. otuz saniyelik dinlenme periyodu kullanılabilir ve geniş açılı şınav. Kollarımız açık, omuz genişliğinden biraz daha açık yapılan şınavdır. bir, iki, üç, dört, beş. Değerli arkadaşlar, yaptığımız şınavlar üç çarpı beş ilk başladığımız için ilerleyen zamanlarda on çarpı şeklinde yapacağız.